Merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Şimdi buradan gördüğünüz gibi basketbol sahasına süreceğim patenlerimi. Gördüğünüz gibi benim patenlerim var. Tanıtayım mı anneciğim? Bakın arkadaşlar, çok tatlı. Bakın. Çok iyi. Oh. Baba elini aldı bir tane daha var.
Gelmen lazım. Defneciğim hızlıca buraya gelmen lazım. Yavaş. Ne? Anlamadım.
Sen de ha.
Kim?
He?
Kime diyorsun?
Sana.
Bana mı? E, top geldi ama çarpıyordu sana.
Sen de ha.
Ne yaptın?
Önümü kesti. Bak şu mavi scooter var ya.
Hmm.
Onun, onun üstüne binmemiş. İçerisine şeyle tutup benim o yolumu kesiyor.
Neden?
Bilmiyorum. Ben öyle öyle oynamıyorum.
Oradan düşebilirsin ama. Çok tehlikeli şu an yaptığın.
Hayır. Gel beraber bakalım.
Düşebilirsin Defneciğim.
Ya hayır. Bunun ortasına da bir biri oturuyor.
Hı.
Eğleniyor. Neden yaptığını sanıyorsunuz? Ama çok yumuşak. Normalde şu şuna bak.
Hello.
Hello. Ben şuradan zaten
Hadi kay bakalım.
minnacık kaymaktan öyle.
Hayır, öyle çok tehlikeli. Öyle çok tehlikeli.
Demek ki patenle binebiliyor musun?
Ama bu kü- küçük olduğu için binebildin.
Burada koyuluyor.
Büyük olsaydı binemezdin. Çok tehlikeliydi. Bu küçük olduğu için izin verdim sana.
Adın ne? Çok küçük. Çivi.
İlhan'ın sinek dansı gibi dans yapıyorsun. <laughs> Hayır hayır tamam. Dur bir, iki, üç.
Ay yeter. Bırakabilirsin. Bakın arkadaşlar. Böyle sallanırken şöyle yap. Böyle. Böyle.
Hangi taraftan kayacaksın? Sen şundan kayacaksın sanırım. Tamam, bekliyorum. Kayıyorlar şimdi ama.
Merhabalar. Merhabalar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Şimdi biz sizlerle birlikte oradan orada kapanacağı için oraya kapanış yapmayı herhalde unutmuşum. O yüzden ne yaptım? Evde kapanış yapıyoruz. Bu bizim şey şurası ne olmuş anneciğim?
Sararmış.
Evet.
Susuz kalmış biraz.
Ki evet.
Biz evde yokken.
Hı hı. Şimdi arkadaşlar bizim kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı ve like atmayı, ay, abone olup like atmayı unutmayın. Bu ve bu kanalı Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.